Karpuzlar nasıl? Allah'a şükürler olsun ki bugün e, meyvelerini görmüş oluyoruz. Sunularda da görüntülerde de göreceğiniz gibi gayet iyi bir verim almış durumdayız. Karpuzlarımız bayağı bir iriliğe ulaştı. Domateslerimiz de yavaş yavaş hasat e, mevsimini yaşıyor diyebiliriz. Bunun dışında Hakkari'de e, yine TAKE projeleri kapsamında atıl olan tarım arazilerini tarıma kazandırmak maksadıyla iki bin yirmi iki yılı içerisinde birinci etapta, yani ilkbahar ekimi dediğimiz etapta seksen yedi ton buğday ve yedi ton nohut dağıttık. Bunu da toprakla buluşturduk. İkinci etap güz ekimi dediğimiz ekip, ekim kapsamında da yaklaşık yüz otuz ton buğday ve yirmi ton da arpa dağıtımını gerçekleştirdik. Bu da yine aynı şekilde çiftçimize yüzde yetmiş beşini bakanlığımız karşıladı. yüzde yirmi beşini de çiftçimizden katkı payı olarak aldık.
Çok iyi verimler ve iyi sonuçlar aldık. Çiftçimiz de memnun. Bizim buradaki temel amacımız kırsalda nüfusumuzu tutabilmek, kırsalda yaşayan vatandaşlarımızı üretime katabilmek. İlimizde üç bin dekara yakın atıl arazimizi tarıma kazandırmış olduk. Bu da çok sevindirici bir gelişme. Kent tarımı çok önemli. Artık bir domatesi, bir karpuzu biz ta Antalya'dan buraya getirmek istemiyoruz. Hakkari kendi ihtiyacını karşılayacak ölçekte e, üretim yapabilir. Yani ne bileyim domatesini üretebilir, biberini üretebilir, karpuzunu üretebilir. Kendine yetecek malzemeyi üretebilir ve bu çok değerlidir. Bu manada seracılığı da geliştiriyoruz. Yine Çukurca ilçemizde geçmişte yapılan ve merkezde yirmi beşin üzerinde seramız var. Bugünlerde yine anahtar teslimini yapabileceğimiz, yapacağımız Çukurca'da on yedi seramız var. Şu anda Türkiye'de de kırsalda en çok insanın yaşadığı kentlerin başında Hakkari gelmektedir. Bu bizim için bir şanstır. Biz bu nüfusu bu kırsalda tutup üretime katmalıyız. Bu maksatla mera projelerimizi de geliştiriyoruz.
Ve geçen sene beş yüz kilo buğday aldım ve elli dönümlük yere ektim. Ekonomi açısından bakarsak çok mükemmel bir şey. Devlet bir destek sağlıyor size. Bunu değerlendiriyorsanız hem ekonomiye kazandırıyorsunuz. Bu sene yüz dönüm buğday ektim ve yaklaşık bir elli dönüm kışlık buğday ektim. Geri kalanı da yazlık. Ve bunlarda iyi bir gelir elde etmeyi düşünüyorum bu sene.
Hastalık yok. Çok güzel bu sene. Sıkıntımız yok. Yani yaklaşık dönümde bir bu sene de tekrar e, dönümde yaklaşık bir altı yüzü düşünüyoruz. altı yüz kiloyu. yüzde yetmiş beş hibeli. yüzde yetmiş beş hibeli verdiğinizde çiftçi de talep ediyor buna.